Biraz sakin.
Bakın ya lütfen bizi sevdiğinizi biliyoruz.
Bizim için Dinlemiyorsunuz.
Seviyorsanız bizi dinleyin ya. Ha, bizi seviyorsanız bizi dinleyin arkadaşlar.
Bizim için gelmediniz mi?
Tamam bizi dinleyin ya. Yürüyün abi. Ya bizi yürüyün. Yürüyün. Tamam şu anda orası. Sıkıntı yok.
Televizyonda diyor ki sokağa, Türkiye sokağa çıkıyor.
Yok.
Ha? Şimdi benim anlamadığım nokta televizyonda çağrı veriyor. Diyor ki sokağa çık diyor. Sen burada diyorsun ki sokağa çıkma diyor.
Şu anda Abicim sen beni dinle.
Şimdi Cumhurbaşkanı mı dinleyeceğiz? Evet dinliyorum seni.
Tamam mı? Sen bana yardımcı olmaya mı geldin?
Evet aynen öyle.
Oradaki durum farklı, buradaki durum farklı. Burada herhangi bir askerle ilgili bir sıkıntı olmadı ki. Burada işimizde bir sıkıntı yok.
Ama Türkiye'de derbi oluyor.
Babacım orada ilgili olarak da Cumhurbaşkanı
Şimdi orası ya burası farklı bir yer. Türkiye'de orası. Yardımcı ol abi gel gel. Yardımcı ol abi. Anlatamadım yani şimdi. Benim anlamadım nokta Türkiye'de orası aynı, burası aynı Türkiye'de mi? Derbi Ankara'da Cumhurbaşkanı uçakta inemiyorsa aynı hikayede mi burası? Şimdi adamların önüne...
O, o başarılıysa...
He? Şimdi benim anlamadığım nokta televizyonda çağrı veriyor. Diyor ki sokağa çık diyor. Sen burada diyorsun ki sokağa çıkma diyor.
Şu anda Abicim sen beni dinle.
Şimdi Cumhurbaşkanı mı dinleyeceğiz? Evet dinliyorum seni.
Tamam mı? Sen bana yardımcı olmaya mı geldin?
Evet aynen öyle.
Oradaki durum farklı, buradaki durum farklı. Burada herhangi bir askerle ilgili bir sıkıntı olmadı ki. Burada işimizde bir sıkıntı yok.
Ama Türkiye'de derbi oluyor.
Babacım orada ilgili olarak da Cumhurbaşkanı
Şimdi orası ya burası farklı bir yer. Türkiye'de orası. Yardımcı ol abi gel gel. Yardımcı ol abi. Anlatamadım yani şimdi. Benim anlamadım nokta Türkiye'de orası aynı, burası aynı Türkiye'de mi? Derbi Ankara'da Cumhurbaşkanı uçakta inemiyorsa aynı hikayede mi burası? Şimdi adamlar